Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size köfteli bir bezelye yemek tarifi vereceğiz. Malzememizi tanıtıyoruz. iki adet büyük patatesimiz var. Patatesi önceden doğradığım için suyun içine koydum ki kararmasın. Çünkü öbür malzeme pişene kadar patates kararabilir. Bu da aklınızda bulunsun. iki tane havucumuz var. bir yemek kaşığı salçamız var. Bir tane iri soğan, iki su bardağı bezelyemiz var. bir çay kaşığı pul biber, çay kaşığı karabiber, çay kaşığı tuzumuz var. Yarım çay bardağından daha az zeytinyağımız var. iki yüz elli gram kıymamız var. Bir çay bardağı kadar ekmek kırıntımız var. Onu rendeledik. Yarım demetten az maydanozumuz var. Onu da ince kıydık. Ufak bir tane soğanı rendeledik. Suyunu aldık. Çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kimyon, çay kaşığı pul biberimiz var. Bu da köftemizin iç malzemesi. Köftemizi yoğuracağız. Ondan sonra malzememizi pişirip sırasıyla gideceğiz. Şimdilik köftemizi yoğuralım. Kıymamız hazır. Köftelerimize şekil verelim hemen. Köftelerimiz hazır. Ocağımızın başına geçiyoruz. Yağımızı tenceremize aldık. Soğanlarımızı ilave ediyoruz. Kapağımızı kapatıyoruz. Soğanlarımızın yumuşamasını bekliyoruz. Soğanlarımızı ocağa aldık. Hafif kavurduk. Biraz yumuşayınca havuçlarımızı koyduk. iki dakika onları da soğanla beraber kavurduk. Şimdi de bezelyemizi ilave ettik. iki üç dakika onları da kavuruyoruz. Ve salçamızı ilave ediyoruz. Tuz baharatımızı da ilave ediyoruz. dört su bardağı su ilave ediyoruz. Kapağımızı kapatıyoruz. Ocağımızın orta gözüne, orta ayarına veriyoruz, pişiriyoruz. Yemeğimiz pişerken şöyle iki yemek kaşığı kadar zeytinyağımızı tavamıza alıyoruz. Patateslerimizi tam kızartmıyoruz. Dış yüzeylerini yakıyoruz. Çünkü bezelye ile beraber tekrar pişireceğiz.
Dış yüzeyi hem kızarmış oluyor hem de biraz yumuşamış oluyor. Bunu en son yemeğimiz pişmeye yakın atıyoruz ki patatesimiz dağılmasın. Çok güzel bir lezzet oluyor bu şekli. Mutlaka böyle deneyin. Şimdi köftelerimizi kızartıyoruz. Köftelerimizin dış yüzeyi hafif piştikten sonra ocağımı kapatıyorum. Bezelye havucumuz da pişsin, ilave edeceğiz. Yemeğimiz tam on dakikadır pişiyor. Havuçlarımız yumuşadı. Patateslerimizi ve köftelerimizi ilave edeceğiz. Ocağımı kısıyorum. Kapağını kapatıyorum. Patateslerimizi de yumuşayana kadar pişiriyoruz. on dakikada böyle pişirdik. Patateslerimiz de yumuşadı. Ocağımızı kapatıyoruz. Yemeğimizi biraz dinlendiriyoruz. Yemeğimiz hazır. Servisini yapalım. Evet, servisimizi yaptık. Gerçekten harika bir eser meydana çıktı. Tariflere uyarsanız sizler de böyle güzel eserler çıkarırsınız. Şimdiden herkese afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin.